Nasıl başladın basketbola?
Okulda oynuyorduk, eğlenceli olduğu için başladım.
Okulda afiş dağıtıyorlardı. Orada gördüm. Çok gitmek istedim, öyle başladım.
Sitede arkadaşlarım basketbol oynuyordu. Ben de katılmak istedim. Sonra bir baktım çok heyecanlıydı. Ben de oynamak istedim.
Ben normalde voleybol oynuyordum. Voleybol olmayınca ablam beni basketbola yöneltti.
Okulda beden dersinde basketbol oynuyordum ve hocam o yeteneğimi gördü ve öyle başladım.
Koçumla aynı binada oturuyorum. Onlar annemle konuşmuşlardı. Ondan sonra başladım. Sonra böyle büyük bir sevgi duydum.
Babam spor yapmam gerektiğini söylemişti. İki seçenek sundu. Ben de basketbol seçtim.
Basketbola çok küçükken beş yaşında başladım. Babam dedi kabiliyetlisin. Ben de gitmeye başladım.
Basketbol arkadaşlarım beni yönlendirdi. Zaten benim sevgim vardı, ondan başladım.
Süper. Gelecekte ne yapmak istiyorsun?
Fenerbahçe'nin kız takımında oynamak istiyorum.
Milli takımda oynamak istiyorum.
Gelecekte Fenerbahçe takımına girebilmek.
Milli oyuncu olmak istiyorum. Milli sporcu olarak.
Gelecekte iyi bir oyuncu olabilirsem oyuncu olmak istiyorum ve beden öğretmeni olmak istiyorum.
Gelecekte basketbolu yürütmek isterdim ama daha iyi bir gelecek için basketbolcu olmayı düşünmüyorum ben. Aktivite olarak görüyorum.
Savcı olmak istiyorum.
W N B A veya milli takımda oynamak istiyorum.
Gelecekte profesyonel basketbolcu olmak istiyorum. Fener'de oynamak istiyorum.
Milli takımda oynamak istiyorum. Öyle.
Bu sezon All Star'ın hedefi ne?
Türkiye Şampiyonası.
Türkiye Şampiyonası'nı oynamak.
Türkiye Şampiyonası.
Türkiye genelinde şampiyonaya çıkmak.
Şampiyonaya gitmek istiyoruz.
Türkiye Şampiyonası.
Türkiye Şampiyonası'na gitmek.
Türkiye Şampiyonası'na çıkmak istiyoruz takım olarak. İlk önce tabii şampiyonluk, İstanbul şampiyonluğu.
Türkiye Şampiyonası'na gitmek istiyoruz koçlarımla beraber, arkadaşlarımla beraber.
Bol şans diliyoruz biz de size. Antrenörün en çok neye kızıyor?
Box out yapmamamıza ve ortaya pas vermeye.
Genelde pas kaybına, basit hatalara kızıyor.
Box out yapmamamıza ve ortaya pas vermemize.
Pota altı boş olduğumuzda kaçırınca çok kızıyor. Ya da rebound almayınca, box out yapmayınca.
Son saniye faul yapmamıza ve box out yapmamıza kızıyor.
En çok bana pivot ayağını kullanmamı ve fake yapmam açısından kızıyor.
Konuşmadığımızda genelde kızar. İletişim kurmamızı istiyor.
Büyük ihtimalle basit hatalara daha çok kızıyor. Mesela pas hatalarına falan.
Fast break atmayınca kızıyor, adam tutmayınca kızıyor bazen.